Sayın Melek Dönmez'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Divan, değerli misafirlerimiz, sevgili meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizin dördüncü büyük odası olma niteliğindeki ve yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaktan onur duyduğum bir odamız var. Mesleğimiz bir dönüşüm içerisinde ve hepimiz de bunun bilincindeyiz, farkındayız. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Getirdiği iş yükünün de farkındayız hepimiz. Yasal mevzuatlar sürekli değişiyor ve biz bunlara uyum sağlamaya çalışıyoruz. İşimizi en doğru şekilde yapmaya çalışırken yasal yaptırımlarla da karşılaşmak istemiyoruz. İşimizin hem ciddiyetinin farkındayız ama bunlar, e, bunlarla uğraşırken bir taraftan da birçok meslektaşımız tahsilat sorunlarıyla uğraşıyor. Bunlar meslektaşlarımızı zor, zorluyor. E-defterlerin aylık, üç aylık olması gibi e, sıkıntı periyotlarla yüklenmesi, aynı konuları KOSGEB'e, İstatistik Kurumu'na, jandarmaya, karakola ve farklı yerlere bildirimler yapmak bizi asli görevimiz olan mali müşavirlik hizmetimizden ve o konuya odaklanmamızdan uzaklaştırıyor. Mali idarenin kilit noktasında bizler varız. Ancak mali idarenin gözünde de değerimizin yükselmesi gerekiyor. Personel yetiştirmek zor olduğu gibi yetişmiş personel bulmakta da zorlanıyoruz. Bu konularda KOSGEB teşvikleri gibi, S G K teşvikleri gibi farklı teşviklerden bizler de yararlanabilmeliyiz. Kadın olmaktan bahsediyoruz. Kadın olmak zaten zor. Annelerimiz, anne olanlarımız her zaman her daim başımızın tacı. Ölmüşlerimize de rahmet diliyorum buradan. Bu, bu mesleği içinde yaparken mutlaka kadın erkek ayrımsız mutlaka ama mutlaka yıpranma payı bizler için olmalıdır. Her platformda dile getirdiğim ve burada da tekrar yenilemek istediğim bir konu var. Mücbir sebep hali. Hepimiz meslektaşız evet ama öncelikle hepimiz insanız. Mutlaka mücbir sebep halinin daha uygulanabilir, daha kolay şekilde e, verdikleri zaten süre on beş günlük bir süre. Bu on beş günlük süreyi alabilmek için bile talep edip geri dönüş gelene kadar günler geçiyor. En son Allah rahmet eylesin geçen hafta, e, geçen gün cenazesi kalkan Sebahattin Temiz isimli arkadaşımızın e, işlemleriyle ilgili bilfiil içinde olduğum için buradan rahmetle anıyorum. Gerçekten bu süreç zor. Hepimiz insanız. Her an, her daim başımıza olumsuz bir şey, olumsuz bir durum gelebilir. Bu nedenle mücbir sebep Uygulamasının daha kolay uygulanabilir ve daha geniş çerçevede uygulanabilir olması gerekmektedir. Mali tatil diyoruz. Mali tatil gerçekten hepimiz için tatil niteliğinde uygulanabilir olmalı. Bu şekilde biz bir tatili yaşayabilmeliyiz. Bunları bahsediyorum ama bunların hepsi ilgili makamlara doğru şekilde anlatılabilmeli ve taleplerimizi iletip bunları alabileceğimiz gerçekçi, yapılabilir ve uygulanabilir konular. Bizler bunlar için mücadele etmeliyiz. Sıkıntılarımız ortak, dertlerimiz ortak. Yarın seçimde herkes oyunu kullanacak, temsilcilerimizi seçeceğiz. Sonrasında ise yine işimizin başında olacağız ve hepimiz meslektaşız. Mesleğimizin geleceği için sorunlarımız karşısında hepimizin birlik olması, birlikte diklenmeden ama dik durarak bu süreçlere yüklenmemiz gerekiyor. Bunun için de hep birlikte mücadele etmemiz lazım. Evet, Ağustos ayında hep birlikte Ankara'ya gittik. Ama daha büyük, daha kalabalık şekilde olduğumuzda hepimiz sesimizi de yükseltiriz, sorunlarımızı da doğru kanallarla iletiriz. Bu şekilde mesleğimizi de daha yükseltiriz, kazancımızı da yükseltiriz diye düşünüyorum. Yarın ortaya çıkan sonuç her ne olursa olsun bir grubun kazanması diğer bir grubun kaybetmesinden öte ekmek kapımız mesleğimizle ilgili, mesleğimizin geleceği için karşılıklı saygı içinde, katılım düzeyi yüksek bir bilinçle ve sağduyulu bir anlayışla şekillenmelidir. Oda yönetimleri her daim tüm meslektaşına, tüm üyelerine karşı sorumludur. Birlikte görev yaptığım tüm kurul arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Murat Güner arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yeni dönemde görev alacak olan tüm meslektaşlarıma da ayrıca başarılar dilerim. Genel kurulumuz ve seçimimiz hepimize hayırlı olsun. Yaklaşan Kurban Bayramınızı da en içten dileklerimle kutluyorum, mübarek olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Melek Hanım'a teşekkür ediyoruz.